4. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Cevapları Anka Kuşu Yayınevi sayfa 13. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 4. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa 13 cevapları Anka Yayınevi. Aşağıdaki Euzü Besmele ifadesinde sesli harfler eksik bırakılmıştır. Bunları tamamlayınız. Cevap: Ezübillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 4. Sınıf Anka Yayınevi Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa 13 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.